Antalya'nın Manavgat ilçesinde su birikintisinde kayarak devrilen motosikletin sürücüsü ve yolcu olarak bulunan eşi yaralandı. Kazada yaralanan Ayfer Tekerveli'yi, çevredeki vatandaş şemsiye açarak yağmurdan korumaya çalıştı. Kaza Aşağı Hisar Mahallesi Mithatpaşa Caddesi'nde meydana geldi. Hisar Caddesi istikametinden Demokrasi Bulvarı istikametine seyir halindeki Talip Veli'nin kullandığı 07 LJK 87 plakalı motosiklet, önünde seyir halindeki aracın sola dönmek için yavaşlaması ve motosikletin su birikintisinde kayması sonucu devrildi.
Tam boyunda bir ağrı var mı?
Yok, hayır.
Göğsünde, karnında.
Hayır, sadece sağ tarafımda baş ağrıyor.
Kazada motosiklette yolcu olarak bulunan Ayfer Tekerveli yaralanırken, yerde yatan yaralının yağmurdan ıslanmaması için vatandaş şemsiye açarak ambulans gelene kadar başında bekledi. 112 sağlık ekibinin müdahalesinin ardından Ayfer Tekerveli ambulansla hastaneye götürülürken, kolunda ve omzunda ağrı hisseden motosiklet sürücüsü Talip Veli de ambulansla hastaneye kaldırıldı. Motosikletin yavaşlaması ve kayıp devrildiği anlar ise çevredeki güvenlik kameraları tarafından görüntülendi.